Bugün Cuma akşamüstü. Sağ ol abim. Teşekkür ederim. Bu taksici arkadaş iyiydi. Beni anlayışla karşıladı. Görüyorum abi ben seni dedi. Bugün arkadaşlarım karşıladı. Arkadaşlarım beni karşıladı. Bugün mama ve su getirdim. Bir büyük paket, 1,5 paket mama getirdim. Bir de 7-8 tane su getirdim. Arkadaşlarım da burada bekliyorlar. Her geçen günümüz daha da zorlaşıyor. Jiletli tel örgüyle üzerlerini çevirmişler. Nereden geçeceğiz? Ya altından bilmiyorum. Nereden geçeceğiz? Bir çözüm bulacağız. Bir çözüm bulacağız bakalım. Allah sonumuzu hayır eylesin. Hadi arkadaşlar gelin bakalım. Beni karşılamaya geliyorlar buraya da. Gelin şimdi öbür tarafa geçelim. Tamam mı? Lütfen burada hani yol kenarında durmayalım. Hadi gelin siz de. Bugün cuma. Afiyet olsun bakalım. Ye kızım sen. Bugün cuma. Akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Saadet ablama. Bize bugün mama ve konserve vermişti. Saadet ablam yıllardır birbirimizi ailecek de tanırız ve bize destek olur. Yani bunların küçüklüğünden beri birbirimizi tanıyoruz. 13 senedir. Taksiyle geldim ve gelince bir şok daha. Artık buralarda şey olmasın diye, sorun olmasın diye kapatmışlar her yeri. Su getirmiştim. Üzerlerini jiletli tellerle çevirmişler. Küçücük bir yer vardı. Toprağın oradan sürünerek girdim içeri. Çok küçük bir yer şurası. İlk suları taşımışım. Her geçen gün daha da zor oluyor. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Tamam mı? Saadet ablanıza teşekkür edersiniz. Sürpriz bugün 30 Ağustos. Sürpriz bugün taksiye de zam gelmiş. 75 liraydı Ankara. İndi bindi. Artık 100 lira olmuş. İndi bindi 100 lira.
Bizim burası da 105 lira tuttu. 100 lira aldı ama sağ olsun, iyi bir arkadaştı. Ben sizi tanıyorum dedi sürekli. Arkadaşlar o 8'li grup nerede? Buralarda. Değil mi? Afiyet bal şeker olsun. Suyunuzu da tazeledim. Mamalarınızı da koydum bak. Tamam mı arkadaşlar? Güzelce yiyin. Afiyet olsun bakalım. Yediniz mi? Doyurdunuz karnınızı. Tamam mı? Ben annenin yanına gidip geleyim. Siz burada yersiniz. Oo, dağıtmışsın. Ne yaptın öyle kızım benim? Neyse toplarız şimdi. Arkadaş iki tane eksik var. O porsuk kız yok. Kül kedisi o ileride, onu gördüm. Afiyet olsun kömür. Kavga yok arkadaşlar. Herkes içsin. Hepinize yetecek kadar su var. Mama da var. Bugün cuma akşamüstü çok teşekkür ediyorum Saadet ablama. Bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Sularını da tazeledim lütfen. Sakın sıcak. Bak. Mamanın birini kaptırdınız. Kaçtı kız oturdu hemen üstüne. Sularını da temizledim. Tamam. Hay ne oluyor? Değerli ne yapıyor bunlar? Ha? Ne yapıyor değerli? Koş fıttırı koş. Koş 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 koş. Koş koş. Tamam, ayağınızı sokmayın. Lütfen. Homurtu yok. Herkes mamasını yesin. Lütfen. Kocabaş. Düşünsenize bu sıcaklarda günde bir kez su içebiliyorsunuz.
Gel sen de. Gel abicim. Gel sen de, hiç korkma. Sürmeli gel. Tamam gitti kocabaş, gel. Gel sen de gel. Gel evladım. Gel sen de sürmeli. Bak buraya da koydum mamadan. Tamam mı? Gel Karaşirin. Herkes mamasını yesin bitirsin. Afiyet bal şeker olsun. Mamasını yiyen suyunu içsin. Tamam mı? Mama tuzlu biliyorsunuz. O yüzden size hep susatır. Tamam fıttırıkçım. Gel sürmeli, gitti kocabaş gel. Gitti kocabaş gel sen. Gel bak şurada mama var çok güzel. Ha canım benim ya işte. Temel sorunlarımızdan bir tanesi de bu. Çocuk yok ama bu arkadaşlar 16 aylık şu an. 15-16 aylık. Bunları dövdükleri için güçlü Beşiktaş. Ondan minik siyah. Ondan sonra bir de tazı var, kırmızı prenses. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Gel sen de. Salkım gel kızım. Gel. Afiyet olsun bakalım. Saçak kızım benim. Güzel kızım. Doyur karnını güzelce. Fıtırık ayağını çek içinden. Lütfen fıtırık. Ayağını çek. Evet, gelin bakalım. Karaşirini yedin mi evladım? Doyurdun karnını. Gel sürmeli sen de. Tamam bir şey yok. Gel bak değerli yiyor. Kocabaş gitti zaten. Bak değerli yiyor. Bir şey yok gel.